Fima Makina'nın geliştirdiği konveyör ve taşıma sistemleri üretim hatlarında akışı hızlandırmak ve iş yükünü azaltmak için tasarlandı. Dayanıklı gövdeleri, farklı bant seçenekleri, üretim hatlarına uyum sağlayan yapısıyla birçok sektörde verimliliği artırıyor. Ürünlerin düzenli aktarılmasını sağlayan taşıma çözümleri, gıda, mobilya, matbaa, tarım, medikal ve sanayinin birçok alanında iş akışını kesintisiz hale getiriyor. Otomasyona entegre çalışabilen yapısı sayesinde üretim süreçlerinde düzeni koruyor ve operasyonel yükü azaltıyor. Dolum sistemleri ise akışkan ürünlerde hızlı, temiz ve hassas çalışma sağlayarak üretim performansını yükseltiyor. Kompakt yapıları ve kullanıcı dostu tasarımıyla işletmelere pratik çözümler sunuyor. Fima Makina, 2010'dan bu yana kalite, güvenilirlik ve sürdürülebilir üretim anlayışıyla endüstriyel hatlara değer katıyor. Bu ve bunun gibi birçok konveyör ve dolum makinasına 30'dan fazla sektörden on binlerce makinaya makinaturkiye.com'dan ulaşabilirsin.